Çok acıktım ya. Acaba bu saatte yemek yesem kilo alır mıyım ya? Bakayım. Almam almam ya. Yemeliyim bence. Çok acıktım çünkü. Of ne yiyeceğim ya? Bu saatte de saat 3 olmuş. Gece 3'te ben ne yiyeceğim? Ah tamam sipariş verebilirim. Bakayım gece 3'te bakalım hangi restoranlara çıkmış. Ee, ah. McDonald's açık. işte bu be. McDonald's açıkmış gece 3'te. Tamam şimdi siparişimi vermem gerekiyor. Bir tane hamburger, kola, ketçap mayonez. Ekledim patates kızartması. Ekledim ve siparişi verdim. Tamam. Sip Ooh, burada işte. Bakın. Arkadaşlar. Koyun şahane egze menüsü. Kapıyı kapattım. Koyun şahane. İşte işte arkadaşlar bakın koyun şu an egze. burada işte arkadaşlar görüyor musunuz koyun şu an egzeyi. evet bakalım içinde neler varmış şimdi içine bakalım arkadaşlar Aa! arkadaşlar bakın içerisinden içerisinden bir adet popit çıktı popit ne alaka ben yiyecek bir şey bekliyordum arkadaşlar popit çıktı bakın bu popitlerden çıktı neyse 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 bakayım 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 bir adet sakız. Lan sakız ne alaka? Koyun şu an egzi. Sakız ne alaka? Ben sana sakız istemedim ki. Arkadaşlar neyse umarım yiyecek bir şey göndermiştir ya. Bir tane daha sakız çıktı. Lan bu ne yapıyor? Ben sakız fabrikasında falan, falan mı çalışıyorum ya? Sakız ne alaka arkadaşlar? Bakın bir tane daha sakız çıktı. Şimdi elimizde olanlar iki tane sakız bir tane popit arkadaşlar. Daha bir sürü şeyler var. Ulan koyun şu sen bize neler gönderdin Neyse arkadaşlar Bir tane bıçak çıktı Arkadaşlar Koyun şuan ekze bize, bize bir bıçak göndermiş Bıçak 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 Bizde ne alakası var arkadaşlar Bizi öldürmek istediği için mi bıçak gönderiyor Koyun şu an ekze bize, bize bir bıçak göndermiş arkadaşlar Neyse bunu da kenara koydum Aa! Bir tane bisküvit çıktı. Lan ben McDonald's menüsü vermiştim. Hani McDonald's menüm benim. Hani hamburgerim, hani kola. Hiçbiri yok arkadaşlar. Çok alakasız şeyler var. Bir tane de bisküvit çıktı. Neyse bunu da kenara koyalım. Bakalım Bir tane de eti çıktı. Böyle bir eti çıktı. Arkadaşlar, lan senin ne işin var arkadaşlar? Bu eti puf ne alaka ya? Hani benim hamburgerim ya, hani benim kolam? Hiçbirisi yok. Arkadaşlar bakın bunda bu da bunu da tamam bunu, bunu da kenara koydum. <Gülüyor> <Gülüyor> arkadaşlar! Lan, şu an bomboş ve Arkadaşlar bana bir silah göndermiş. Bakın arkadaşlar bir tane bisküvit, bir tane silah, bir tane bıçak, bir tane eti puf. Bir tane falım, bir tane daha falım ve bir tane popit. Bunlar neyin ne alaka ya? Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Hey, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bu eti daha önce hiç görmedim. Bu eti zehirli olabilir arkadaşlar. Yani koyun şu an güzel eti pufu olabilir. Ben bir en iyisi bunun tadına bir bakayım. Aa, bakın arkadaşlar burada da değişik bir şey var. Neyse ben bunun tadına bir bakayım bakalım. Şu pisliğini de şuraya atayım arkadaşlar. Bakın bunun içine. Bakalım yorum. Hmm. Ve Orka tadı çok kötüydü gerçekten. Ay ben gözlerime inanamıyorum. Ne? Koyun şahane egze senin burada ne işin var? Koyun şahane egze senin burada ne işin var? Ela ben buraya seni bıçaklamaya geldim. Ne? Beni bıçaklamaya mı geldin? Evimin adresini siparişten öğrendim. Biliyorum ama bana neden hamburgerimi kolamı göndermedin? Ela oradan o eti pufu yemen lazımdı. Yedin mi? Evet yedim. O etipuf'ta ne vardı ki? O etipuf zehirli bir eti ha ha, ha ha Onu yemene çok sevindim. Ne? Zehirli bir etipuf muydu? Koyun şu an egze. Sen ciddi misin? Ben zehirlendim o zaman. <laughs> evet zehirlenmiş olabilirsin. El alır bakın. Amacım da buydu zaten. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Koyun şu an egze. Nereye gidiyorsun? Ay, ay. Arkadaşlar koyun şu an egze gitti. Bugün... Ne yapıyoruz Bartu? Ne yapıyoruz? Bu gizemli evde kimi arayacağız? Koyun, Koyun Şahan Egze. Evet bu gizemli evde Koyun Şahan Egze'yi arayacağız. Şimdi telefonumu şöyle ışığını açıyorum arkadaşlar. Bakın. Evet flash açıldı. Şimdi Bartu ile beraber bu gizemli evde Koyun Şahan'ı arayacağız. Hadi başlayalım. Gel. Gel kameraman. Evet arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar ben kameraman oldum. Bak burada kendini göster. Evet arkadaşlar ben de kameramanım ve bugün koyuşan egzeyi arayacağız bu bizim evimizde gizemli evde evet Ceviz nereye bakalım biliyor musun ben şu gizemli yere bakalım aşkın bir aşkın. söyleyeceğim orası Bilmiyorum. çok gizemli bir yer ama Oo burada bakın gizemli eşyalar var şurada gizli bir geçit var aslında oraya bakabilirim evet Şöyle Bartu bir şey var mı? oha burada bir yol evet ya. gel gel bak burada bir yol var Görüyor musun? Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir... burada böyle bir yer var. Bir yer kazılmışlar buraya. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Bartu bir el gir bakalım içine. Be. Git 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 git. Git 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 bakalım. Tamam, Bak arkadaşım. Arkadaşlar Bartu git korktuğu için gidemiyor şu anda. Şöyle bir Bartu git bakalım. gir. Bartu git git git. Git git. Arkadaşlar Bartu korktuğu için git, girmiyor. Birazdan gideceğim. Ne oldu? <laughs> bir şey var mı orada? Yok. Tamam gel. Gel. Artık Artı Hemen <laughs> çık. Başka yere gidelim arkadaşlar. Kumun şu anı burada bulamadık. Başka evet. yere gidelim şöyle. Burada e, yok tabii. Yukarı tabi. kata çıkacağız şimdi. Yukarıya mı çıkıyoruz? Evet, evet gel kameraman. Şimdi yukarı kata çıkıyoruz şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşım yukarı kata oh, Bir ses geldi. Bir ses geldi. Oh. <laughs> Aha. Bir ses geliyor. Şey Kim <laughs> var burada? Beyaz ünlü bir şey var. Beyaz ünlü mü? Oha! Arkadaşlar ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Olur, olabilir mi? Siz burada bekleyin ben geliyorum. Şu an bakın merdivenlerden çıkıyoruz. Ama bu yukarıda, yukarıda bir beyaz bu yüzünde mi? bir şey diyor. Yani bu koyun şu an ekli olabilir. Bak şu tuvalete doğru kaçtı. Bakalım durun, durun burada bekleyin ben bakacağım bir. Şu odada biri var sanırım. Bakın arkadaşlar merdivenden çıktık. Evet. Oh burada! Burada ne var? Burada <laughs> bir canavar var. Ne? Bakın. Oh kayboldu. Gerçek kapatalım odayı. Evet. Aa. Bu odaya girelim evet. şimdi bir. Evet. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar evet. buradan bakın dışarıda çıkabiliriz böyle herhalde. Evet çıkabiliriz. Sana da. Vay be. Şimdi konuşalım buradaki dışarıda arayacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Vardı, evet, evet. gel gel gel. Aha gizli geçit buldum Vardı, gel. Evet burada bir gizli geçit daha var. Burası gizli bir balkon. Arkanda evet, gizli bakın. geçit var. Bugün arkadaşlar videomuzda. Aaaa. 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 Arkadaşlar kuş daha demin bizim <laughs> kafamıza geldi. <laughs> Şimdi şuradaki gizli geçide gideceğiz. Bakın. Evet arkadaşlar bakın şu anda umarım burada da bir şey yoktur. Ee, bakalım. Hiçbir şey evet, yok arkadaşlar. Işte. Burada şey yok mu? Aslında şuraya çıksam daha iyi olur ya. Baksana arkadaşlar. Oo bak. Şu. Burada da gizli geçit var. Bak, bak bak bak. Buranın üstüne çıkabilirim. Ne diyorsunuz? Hayır hayır çıkma sakın. Bakın arkadaşlar. Çıkma çıkma arkadaşlar. Bakın orada bir şey var. Görüyor musunuz? Orada bir ev gibi bir şey var. Oraya gitmeyeceğiz işte Bakın arkadaşlar. Burası gizli geçit. Ama yok. Oh, Ay Yardım et. Ne oldu? Nasıl? <laughs> arkadaşlar. Bir ses gelmiş. Aşağıda kaçıyor. Nasıl? Koş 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 kaçıyor mu? Ne o öyle? Burada gidiyor. Bak gel bak gitti. Hani? Ah oh, kapıyı kapattı gitti geç kaldı. Of ya gerçekten. Burada kapıyı kapattı gitti ya. Of ya nasıl? Bir bakalım mı? Dur güvenlik kameralarıyla bakalım şöyle. Dur dur. Evet bir bakın. Bak güvenlik kamerasıyla. Bir bakın. Orada var mı bir şey? yok ya? Gel bence bir kapıyı bakalım. Kapıyı mı şu an elbiyi. Orada işte koyun şu an elbiyi. Arkadaşlar bakın görün. Kapat, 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 kapat. <laughs> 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 kitle çabuk kitle. Kapıyı da kitle. Ne yapacağız şimdi? Oh be. Bilmiyorum ki. Of. Kurtulur. koyun şu an kurtulduk. Evet. Kurtulduk gerçekten. Bence videoyu burada kapatın. Evet. Videoyu burada kapatın.